Sevgili izleyenlerimiz, Kanal kırk ikiden Çelikkayalarla Geziyorum programımız ekranlarınızın başına hoş geldiniz. Yine bizler bir iftar saatinde sizlerle buluşuyoruz. Bugün Konya altmış kilometre uzaklıkta bulunan Kayasu köyümüzde sizlerle buluşacağız ve yanımızda da muhtarımızla birlikteyiz. Muhtarım nasılsınız?
Allah razı olsun, hoş geldiniz.
Hemen bir siz tanıyalım mı?
Mustafa Dadak, Kayasu Köy Mahalle Muhtarı.
Kaç dönemdir muhtarsınız?
Tek ilk dönemim.
İlk dönemde seçildiniz.
İlk dönem, ilk dönem.
Nasıl böyle yani hizmetler tabii ki böyle ilk senede böyle çok heyecanlıdır. Her şey yapılır.
Yani yapabilsek de yapsak. Her şeyi bir anda tutabilsek de, e, tabii ki.
Tabii hepsi bir anda çok zor.
Yani yavaş yavaş ya, taşlar yerli yerince oturacak inşallah. Allah izin verirse.
İnşallah muhtarım. Peki köyümüz nasıl, kalabalık mı? Kaç hanemiz var?
E, yedi yüz elli sekiz yüz nüfusumuz var. E, yeter yani. Eskiden ama tabii iki bin nüfusu köye sorarsan çok az.
Evet.
E, git git hiçbir tane kalmıyor. Gençlik gençlik kalmıyor.
Gençlik nereye gidiyor muhtarım?
Gençlik Konya. Konya.
Konya'ya gidiyorlar. Şimdi kızlar da köyden biriyle evlenmiyorlar.
Genelde yüzde seksen. E, bulamıyor ki zaten.
Bulamıyor mu?
<laughs> Aynen Konya diyor.
Herkes Konya'ya mı gidiyor?
Konya.
Herkes Konya'ya gidiyor.
Konya diyor.
Konya'da iş güç sahibi oluyor. Oradaki imkanlardan faydalanmak istiyor.
Aynen doğru söylüyor.
Evet.
E,
Peki yaşlı nüfus mu çok? Gençler orada dedik. Yaşlılar mı çok?
ya ortada orta yaş var. Ge- Ortada yaştan var bizim köyde. Genellikle yaşlıdan da pek yok.
Peki muhtarım buranın nesi meşhurdur Kayasu? Buranın eski adı May.
Kayasu May. Doğru söyledin.
Hı hı.
Eski adı May. Şimdi Ma, Kayasu dediğin zaman kimse e, eskilerden bilmiyorlar.
Bilmez.
Ama May dediğin zaman herkes biliyor.
Evet. Peki ne eker burada insanlar?
E, Vallahi e, bizim burada da genellikle yüzde sekseni davarcılık ve sığırcılık olaraktan.
Ne, nasıl geçinirler? Hı hı.
Aa, e, bir de şu var ki yani her soğandır, patatestir, bugün ne evinde ihtiyacın ne karşılanırsa bir pancar şeker hariç hepsini biz kendimiz yetiştiririz.
Hepsini kendiniz yetiştiriyorsunuz.
Hepsini kendimiz.
Bu, bu, o zaman buranın toprakları verimli diyebilir miyiz? Her şey yetiştiğine göre.
E, tabii kendimize göre verimli. Bizim kendimize göre verimli ama diğer e, aşağılara göre onları bilmiyoruz. Mesela Çumra bizi geçiyor mesela.
Peki muhtarım.
Biz bir dönümden tabii biz bir dönümden bir ton alıyoruz, onlar bir buçuk ton alıyorlar.
Çumra geçiyor. Evet.
Neden olmasın? Siz de niye geçemezsiniz değil mi?
<laughs> İnşallah.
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 Peki muhtarım, Kayasu'da Ramazanlar nasıl geçiyor? Ramazan ayınız nasıl geçiyor?
Şükür, çok şükür Allah'a çok şükür. Yani yüzde yüzde doksan yani yüzde doksan dokuz tane yani tutmayan yoktur yani. Yüzde doksan dokuzumuz orucumuzu tutar. Güzel.
Diğer geri kalanlar hastadır, yaşlıdır.
Ha aynen şeker hastasıdır, bilmem ne hastasıdır, öyle kişiler vardır. Yani nadir.
Allah'ım kabul etsin. Gerçekten çok güzel.
Amin ümmeti Muhammed'inkini.
O kadar serin bir yer ki buradan köyümüzü görebiliyoruz. Burası herhalde e, Akören ilçesi Kayasu Hizmet Binası.
Doğru. Eski belediyemiz burası bizim.
Evet, hizmet binası olarak devam ediyor.
Hep devam ediyor şimdi bizim.
Evet, manzarası da şöyle çok güzel.
Bak sen o şeyleri de seyrediyorsan teraslar yapılıyor. Şimdi şuralara şu Allaca teraslar yapılacak.
Oh ne güzel.
Oralara ceviz ekecekler. Ya her tarafı yeşilliğe boğacağız inşallah.
Evet, gerçekten çok güzel. Su olması hasebiyle de oldukça yeşillik, böyle Torosların eteğinde müthiş köylerimizden bir tanesi. Peki muhtarım, buraya biz şimdi gelirken Yeşil Tekke, Akören'i falan görmedik. Yeşil Tekke üstünden geldik.
Tekke Çukuşmen, Sadıklar, Çomaklar geldiniz.
Doğru mu gelmişiz? Evet, o taraftan geldik.
O taraftan geldiniz. Ya o taraf Akören'den de gelinebilir.
Akören'den de gelinebilir.
Akören yolu şimdi şu anda bizim şey on kilometresi Akören'den bu yana şeyde e, çalışma halinde. İnşallah siz gelecek sene geldiğinizde o yolda faaliyete geçmiş olur.
İnşallah. İnşallah. Bu yolun devamı Akise.
Akse.
Akise'ye gidiyor.
Akse Karaveren şehir şehir.
Ve iyice de devam nereye gidiyor?
Antalya.
Antalya'ya kadar çıkıyoruz. Gerçekten çok güzel. Böyle manzaralar eşliğinde bizler güzel bir yolculuk yaptık. Ve bugün sizlerle birlikte sevgili izleyenlerimiz, muhtarımızla birlikte Kayasu köyümüzü sizlerle tanımaya başlıyoruz. Evet sevgili izleyenlerimiz, Kayasu köyümüzde sizlerle buluşmaya devam ediyoruz. Böyle elimizde ne kadar güzel. Allah'ım Kur'an-ı Kerim'le amel etmemizi nasip etsin inşallah.
Sağ olun. Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
İyiyiz. Teşekkürler. Sizler tanıyalım.
Hemen bir siz tanıyalım mı?
Kayasu köyünden Şerife Taş, Ahmet Yazar'ın kızıyım.
Evet, önceden böyle babalarla falan tanınırmışlar.
Heh.
Bir de lakaplar var mı sizde?
Benim babama köyde Ahmet Yazar ama lakabı Deli Ahmet derler.
Deli Ahmet derlermiş.
<laughs> Deli Ahmet.
Önceden öyle bilinirmiş.
Evet.
Valla benim de öyle gabakların, gabakların Mehmet'in torunu diyebilirler. Yani hani hep böyle bir lakap vardır.
Bülütçüler derler.
Var yani lakaplar.
E, lakabımız budur yani.
Yeni nesil bilmiyor değil mi şimdi bunları?
Yeni nesiller e, sürdürürse biliyor işte, anne baba tarif ederse, işte filanların labı şu filanlar şu derse bilirler yani.
Evet.
E, yoksa zor.
Yoksa zor. Eski nesil bilemez.
Bilemez.
Eski nesil ben bilmem kimin kızıyım desem bilemez. Ama lakabıyla söylersen direkt bilir.
Evet. Şimdi mesela biz de yenileri bilemeyiz. Şu görmediğimiz doğan büyüyenleri biz de onları bilemiyoruz.
Evet.
Kimin kızı kimin oğlu. Mesela ben yabandayım, bilmiyorum.
Çok yanılıyorum bu kimin şu kimin.
Peki bayramlarda nasıldır burada birlik beraberlik? Herkes toplanır mı?
Çok güzel, çok güzel. Toplanırız. Herkes birbirine bayramlığa giderler. Yemekler yenir, toplanılır. Barajlarımız var orada, su gölümüz var. Oralara kızlar toplanır, oynarlar. Ondan sonra top oynarlar, oynarlar. Her şeyi yaparlar, piknikler yaparlar tekrar.
Şimdi sen Şerif ablacığım Aydın'dayım dedin.
Ben Aydın'dayım.
Şimdi yazın buraya mı geliyorsun?
Yazın buradayım ben.
Yazın burası serin diye mi?
Serin diye, bir de annem rahatsız diye.
Hı hı. Senin bahçen falan da var herhalde.
Var, ekerim.
Ne güzel.
Ekerim, her şeyi ekerim.
Ne olursa olsun vatandan vazgeçilmiyor. Nasılsın teyzem? Allah'ım neşeni daim kılsın inşallah. Nasılsınız?
Ne var da sen kıskanır?
Nasılsınız? İsim nedir? <laughs> Evet, burada böyle kameraya çıkınca bir böyle şey oldu. Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyiz, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Böyle genç nüfus biraz var gibi yani. Maşallah hepiniz gençsiniz.
Var var, köyümüzde var inşallah.
İsim nedir?
Gülsüm Bülöztaş.
Evet. Sizin var mı bir lakap Gülsüm abla?
Var. Deli Kadir'in gelini derler.
Sizde Deli Kadir, Deli.
Akrabayız ama biz onunla.
Ha, ak akrabalık var.
Akrabayız, evet, evet. İyiyiz.
Nasıl geçiyor Ramazan ayınız? Kayasu'da nasıl geçiyor?
Çok güzel. Allah bu aylara, bu yıllara tekrar eriştirsin. Yok bir açlık, susuzluk yok yani, bilemiyoruz akşam olduğunu. Güzel, çok.
Çek atım.
Evet, otobüsümüz de geliyor.
<laughs>
Köy otobüsümüz herhalde.
Evet.
Peki şimdi hatim yapıyorsunuz. Allah'ım kabul etsin inşallah. Kaçıncı cüze geldik?
İnşallah. on üçüncü yüzdeyiz.
Bugün on üçüncü cüz bitti.
Evet, on üçüncü yüz bitti, evet.
Allah kabul etsin inşallah. Kadir Gecesi de hatim duası mı olacak?
İnşallah, inşallah o gün olacak hatim duamız.
İnşallah.
İşte
Nasıl geçiyor peki başka Ramazanlar? Teravih namazları kılıyor musunuz?
e, gidiyoruz. Fırsat buldukça gidiyoruz inşallah. Zaman oldukça gidiyoruz.
Sizin var mı böyle ekilecek, dikilecek alan, iş güç?
Benim kocam şey, serbest meslek işte alır, buradan alır, toptan satış yapar.
Hı hı.
Kiraz alır, biraz sonra gelir. İşte ekiyoruz, fasulye, patates ekiyoruz.
Buranın kirazı da mı meşhur yoksa?
Kirazıyla meşhur, evet.
Kirazı meşhur, başka patatesi.
Patates, yeşil fasulye, soğanı meşhur buranın.
Evet. İnşallah mevsim gelince gelelim alalım buradan, satın alalım.
Gelelim, gelelim inşallah.
Değil mi? Hep birlikte. Teyzem nasılsın sen?
İyiyim kuzum, siz de hoş geldiniz. Sefal Sultan Dadak.
İsim nedir? Evet. Ne kadar neşelisin böyle.
Sağ ol kuzum, ömrün sizi gördüm.
Her zaman gençliğinde de mi böyleydin?
İyi, gençliğimi göreydin ay kuzum ama geçti.
Geçti değil mi? Aman.
Geçtim ay.
Durduramıyoruz vallahi. Nasıl geçiyor bu gençlik?
Gençliğim çok iyiydi kuzum da. Üstünden hastayım. Hani yine de yeter elhamdülillah. Allah'ım bu günlerimizi aratmasın. İyiyiz, çalışırız. Dağa gideriz, avar ekeriz. Namazımızı kılarız, abdestimizi alırız elhamdülillah.
Allah kabul etsin inşallah.
Amin. Saatimiz doldu mu camimize gideriz. Allah'ım hepimizinkileri.
Kaçla kaç arası hatim?
Buyur kuzum.
Kaçla kaç arası hatim?
İki ile üç arasında kuzum işte.
İki de başlar, üçte biter.
Hı.
Üçte bitiyor. Sonra burada böyle serin serin oturdunuz.
Hı. Oturuyoruz kuzum, orada oturuyoruz. Onlar hocamız okur, şeylerimiz de ilahi söyler, biz de dinleriz. Allah razı olsunlar.
Ne güzel.
İyi değil mi?
Sen bu köylü müsün? Doğma büyüme.
Ben bu buradayım kuzum. Benim benim muhtar
Doğdun büyüdün.
Buralıyım de, buralıyım.
deyince amcamın oğlu muhtar inci.
Evet.
Hı.
Amcalar neler yapıyor? Onların nasıl geçiyor Ramazanları?
Anne, amcalar da çalışır ay kuzum, onlar da.
Amcalar rahat, amcalar nasıl geçsin? Maşallah Erzincan müftüsü gibi gezerler.
<laughs> Erzincan müftüsü gibi <laughs> harikasın. Rahat.
Onlar da çalışırlar ay kuzum, çalışırlar. Onlar da durmazlar. Dururlar mı? Al.
Kadının işi gücü bitmez.
Vallahi hiç bitmez, hiç. Hiç çık derine çalışırız. Namazı kılarız, camiye gideriz. Ondan sonra mecbur akşam olup batır yemeğimizi hazırlarız.
Ne yaptın bugün, yaptın mı yemeği?
Bir daha yapmadık, yapacağız Allah.
Ne düşündün mü şöyle? İftarda da insan kararsız kalıyor.
Hayır azar Allah izin verirse derin. Saati. <laughs>
Oh ne güzel hepsi.
Yoğurt çorbalarımız olur, kıvrım tatlılarımız olur. Her şeyimiz olur.
Ramazan'da size gelmek lazım o zaman.
Her aklına gelmeyenler Ramazan'da geliyor.
Hep akla gelmeyenler Ramazan'da geliyor.
Her şeyimiz. Her Ramazan'da geliyor.
Ama bir su içtin mi de doyuyorsun.
İnşallah, inşallah. Bayram sonu gelin o zaman.
Taze fasulye mi var yoksa akşam menüde?
Bir kat fren de pişirin.
Ay kıyamam ya.
Şey, şeyi var bir kuruttuğum var.
<laughs> Allah razı olsun.
Vallahi seversen katıverin.
Allah razı olsun. Yo içimde ne geldi? Ne
Ha.
Yani
düşündün akşam yemeğe?
Ha.
yeşil fasulye pişirdin diyor sana.
Yeşil fasulye. Bişik var. Salata yapacaksın. Hiç çorba yapacaksın.
Bak menüde taze fasulye var değil mi? Nasıl bildim ama içime doğdu vallahi. Gerçi en sevdiğim yemektir ha.
Tamam annem, eğer seversen vallahi kuru, kurutma var. Getireyim.
Allah razı olsun.
Vallahi.
Allah razı olsun. Senin demen yeter.
Siz Oo, çok sağ ol, çok sağ ol.
Sağ olasın. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
İftar açalım burada. Benim koca dam var. Dam da sini de var kocaman, ona koyalım şöyle.
Oo, dama da şöyle bir yayla ne güzel. Ne güzel.
Kardeşlerimi de çağırayım, komşuları da.
Allah razı olsun.
Vallahi.
Vallahi senin demen yeter.
Tamam kuzum, ömrün çok olsun.
Sağ olasın. Allah razı olsun. Sen nasılsın?
Cümlemiz.
Senin evin barajın oradaymış herhalde.
Hoş geldin canım. Barajın orada benim evim.
Sana mı gelmek lazım acaba? Kahveyi de sen de içelim.
Ben de içelim. Benim de koca balkonum vardan da oturalım.
Çayı da sen de içelim. İsim nedir?
İsim Gülsüme Öncel. Konya'da oturuyorum. Yazıla buraya geliyorum.
Sen Konya'da oturuyorsun kışın.
E, e, ekip dikiyoruz işte. Bahçemiz var. Ufak tefek onlarla uğraşırız. Eşim.
Konya'dan buraya gelince sen cennete gelmiş gibi oluyorsundur değil mi?
Aynen öyle oluyorum. Aynen. Ekip.
Orası şimdi böyle şey.
Abimin karısı olur gayrı. Abimin karısı.
Ha siz akrabalık da var.
Ha,
Hey, hı.
Siz
görümcem oluyor.
Abimin.
görümce, gelin görümce mi oluyorsunuz siz?
Hı, hı, gelin görümceyiz.
Ha, gelin görün.
Ay maşallah bak hiç sana kıyamıyor. Yemeğe çağırırım derken seni de işaret ediyor.
Tabii, o çok severim, çok severim.
Çalışır. He.
Ne güzel, Allah'ım böyle herkes örnek olsun.
Bu da beni çok sever. Bu da beni çok sever.
Birbirimize gidip geliyoruz işte, ekip dikiyoruz, yiyoruz, içiyoruz.
Allah razı olsun.
Eşim namazından eve, evden camisine işte biz de böyle sohbete geliriz. Otururuz, dururuz, vakit geçiyoruz. Kışın da her şeyimiz bitti mi de or gideriz evimize. Buraya kilitler gideriz.
Ne güzel.
He.
Allah'ım hep birlik beraberliğiniz daim etsin.
Amin, amin cümlemize.
Teyzem sen nasılsın?
Elhamdülillah işte uzun şimdilik.
Seni azıcık yorgun gördüm ben.
Benim yorgunluğum, benim kimsem yok, garibim. Bir şey bilemem.
Kimsen yok mu senin? Evlatlar mevlatlar falan yok mu? Ha?
Evlatlar var, kimi Hollanda'da, kimi Ilgın'da, yanımda yok.
Sen burada yalnızsın.
Bir garibim ben işte burada.
Dedem vefat mı etti?
Dedem çok oldu vefat edeli.
Allah'ım orada kavuştursun inşallah.
Amin, amin.
Ne güzel bak komşularım var böyle.
Yeter, Allah razı olsun efendim.
Yeter vallahi, böyle komşular yok, hiçbir yerde yok.
Yeter, yeter, komşularım tanır beni tabii.
Allah'ım kabul etsin inşallah. Nasıl geçiyor Ramazan ayın?
Amin. Yeter, o bende şeker var, tansiyon var, kalp var.
Hepsi var. Allah'ım şifa versin.
Yine şükür bakalım elhamdülillah.
Allah'ım şifa versin inşallah. Çok teşekkür ediyoruz sizlere.
İnşallah, inşallah.
Hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Allah'ım kabul etsin inşallah.
Amin, amin.
Bizler sevgili izleyenlerimiz Kayasu'nda bu güzel böyle annelerimizle birlikte sohbetimizi gerçekleştirdik. Şimdi bakalım sizleri hangi manzaralarla buluşturuyoruz. Evet sevgili izleyenlerimiz, Kayasu'da gezmeye devam ediyoruz. Ali dedem nasılsın?
Elhamdülillah konuşacağız da çeksin diye seslenmedim.
Ha, konuşacağız tabii. Konuşabiliriz artık. Çekiyor bizi kameraman.
İyisiniz.
İyiyim, sağ olasın.
Hoş geldiniz.
Ali dayım, Ali dayı diye çağırdılar seni.
Hoş geldiniz. Ne?
Köyde Ali dayım derler.
Evet. Alemi derler bana.
Ali emmi derler. Ha emmi ha dayı, ne fark edecek?
Tamam.
Kaç yaşındasın Ali emmi?
yetmiş üç yaşındayım, yetmiş dörde geliyorum.
Doğum günün yakın mı?
Doğum günüm onuncu ayın sekizi bin dokuz yüz kırk üç.
onuncu ayın sekizi, on Ağustos bin dokuz yüz kırk üç.
kırk üç.
Maşallah yaşlılar hiç bilmezler doğum tarihini. Sen nasıl tuttun böyle aklına?
Ben, ben eğilimle.
Ha.
Ben askerlik şeyini bilebilirim. Ben Hatay'da askeriydim. yüz yirmi bir Jandarma Erokulu ikinci tabur beşinci bölük erlerinden Ahmetoğlu Ali Yıldırım Konya. Uzun künye bu.
Maşallah kaç yıl geçmiş askerlik yapalı hiç unutmamışsın.
Ha, e, daha bitmedi.
Ha.
A, e, askerlik saydım bak. Ordu nedir? Ordu iç ve dış düşmanlara karşı daima hazır bir kuvvettir. Ha, ben yalnız vazife yaptım doğuda. Başçavuş beni yalnız gönderirdi. Halbuki kanunen yasak ya.
Vazife ödemez yapar gelirdim ben.
İsim Mustafa.
Mustafa emmi mi diyelim yoksa dayı mı diyelim?
Emmi desen de olur, dayı desen de olur. Ha, fark etmez.
He, ne fark edecek değil mi?
He, evet.
Nasıl? Sen neler yapıyorsun? Nasıl geçiyor Ramazan ayın?
Vallahi çok güzel Allah aşkına. İyi mi?
Kaç yaşındasın?
yetmiş.
yetmiş. Siz böyle akransınız arkadaş. Sen azıcık büyüksün de.
Ben bundan büyüğüm tabii biraz ne olsa da.
Ha.
Ben üç yaş büyüğüm bundan.
Üç yaş büyüksün.
He?
Ben kırk üç doğumluyum.
Oruç mu tutarız tabii lan?
Oruç tutabiliyorsun.
Tabii tutarız.
Allah'ım kabul etsin inşallah.
Ha, inşallah cümlemiz.
Mustafa emmim.
Şöyle bakılırsa sen tutmaz gibi.
Ya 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 tutarım tutarım.
<laughs> Allah bilir. Değil mi? Haç teyzem hayatta mı?
Tutarım.
O kaç
Ayakta.
Hayatta.
Haç teyzem.
Hayatta. Hanım mı? Sağ sağ.
Hanım çok mu?
Yok ya sen ona bakma ya.
Fazla değil.
Muhtarım vallahi bari şey yapıyorsun ha.
Sen ona.
Fazla değil iki şey.
İki tane hanım var.
Kim?
Vallahi millet diyor ki bir tanesiyle baş edemiyor. Sen nasıl iki taneyle baş ediyorsun?
Ya ne olacaksın sen ikiniz ikisini lan Mustafa ya Allah Allah.
Değil mi? Ne karıştırıyorsunuz siz ya? Sen Ramazanlardan konuşalım.
Vallahi ikiyi niye karıştırıyorsun sen? Ramazan'dan konuşsana.
Ha, teraviye falan gidiyor mu Mustafa emmi?
Giderim.
Gidiyor.
Bazı giderim bazı gitmeyin yalan söylemeyin.
Allah'ım kabul etsin inşallah.
İnşallah, inşallah kabul ederim.
Amin inşallah. Abi merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar.
İsim nedir?
Cemil Güçlü.
Evet Cemil abi, sen bu şeyin içinde en gençsin herhalde değil mi?
Tabii canım, ben işte
Amcalarımızın içinde, emmilerimizin.
Ya bizim yanımızda çocuk yani.
elli elli üç yaşındayım.
Öyle mi? Kaç?
elli elli üç
Gene senin de yaş varmış canım.
var.
Gene iyi yani. Evet. Neler yapıyorsun abi? Nasıl geçiyor Ramazan ayın?
Vallahi ne yapalım işte, Ramazan iyi geçiyor. Çiftçilik yaparız. İşte bahçıvancılık var.
Ramazan'da zor olmuyor mu tarlaya gitmek?
Oluyor ama öğlene kadar mecbur gidip geliyoruz yani.
Öğlene kadar gidiyorsunuz, öğlenden sonra
Ha,
Tabii
artık yatıyorsunuz tabii.
tabii tabii.
tabii ondan sonra dayanamam.
Yoksa olmaz.
Susuzluğa dayanamam.
Öğlene kadar gidiyoruz.
Susuzluk. Su, hadi açlığa bakma da susuzluk zor oluyor.
Açlık ben arama, susuzluk ben çok
Ö-
Evet, evet, susuzluk.
sürarım.
öğlene kadar çalışıp geliyoruz. İşte ondan sonra yatıyoruz, camiye geliyoruz. Böyle devam ediyor Ramazan.
Allah'ım kabul etsin inşallah. Allah'ım mükafatın, ecrini, sabrını bol bol versin. Çok teşekkür ediyoruz. Hep birlikte el sallayalım mı? Evet, Kayasu Köyü'nde bizler sizlerle buluşmaya devam ediyoruz. Sevgili izleyenlerimiz, sizi o kadar güzel bir manzarada programımızı bütünleştiriyoruz ki, yani isminden de anlaşıldığı gibi su geçen bir yerde, isminde su olan bir yerde muhakkak bir su kaynağı vardır. Bugün sizlerle birlikte Kayasu'daydık ve müthiş bir manzarayla veda edeceğiz. Muhtarım, Vallahi burası hiç, şöyle bir Antalya, Alanya sahil bölgesi aratmıyor yani.
Aynen doğru. Zaten Antalya yolu da buradan geçer ya. Geçer.
Ha, buradan devam edilebiliyor.
Tabii.
Evet.
Akset, Akse Karaveren, Antalya yolu buradan geçer.
O zaman çok Konya havası yaşamıyorsunuz. Burası tam ortada kalıyor.
<laughs> Doğru, doğru, doğru. İkisini de birden yaşıyoruz biz.
Evet.
<clears throat> Dağlarımız zaten Toroslar, baksana dağlar.
Evet, dağlarımız da öyle.
Ha, aynen.
Peki muhtarım kaç yıldır var barajımız?
Ee, otuz otuz beş senedir var.
otuz otuz beş yıldır.
otuz otuz beş yıldır var.
Evet. Bu sene nasıl? Su biraz az mı?
Doğru söylediniz. Her tarafta yağmur yoktu ki bizde olsa.
Evet, kar da yağmadı.
Kar da yağmadı. Ancak bunu da tekkeden kendi imkanlarımıza çevirdiğimiz suyu da burayı bu kadar doldurduk. Şükür buna da.
Balığımız da oluyor mu?
Var çok.
Balık da var.
Buyurun gelin.
Ay inşallah şöyle o kadar güzel serinli. Yani bizler şöyle Konya'da olduğumuzu söylemesek buraya bir sahil bölgesi sanabilirsiniz. Ya da Konya dışında farklı bir yer diyen dediğinize duyar gibi. Muhtarım zaten buranın diğer adı da May.
Ma, eski ismi May.
Herkes May diye mi bilir burayı?
Doğru söyledin. Aynen May diyebilirler. E çünkü e, May da Arapçada su.
Sevgili izleyenlerimiz, bizler bugün Kayasu'da sizlerle buluştuk. Konya altmış beş kilometre uzakta. Muhtarım çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Ben teşekkür ederim. Hayırlı günler.
Ev sahipliğiniz için. Bu güzel Ramazanımızda böyle serin bir havayı bize sunduğunuz için. Sevgili izleyenlerimiz, böylelikle bizler bir programımızın sonuna daha gelmiş bulunmaktayız. Bizler şimdilik Kayasu'dan sizlere veda ediyoruz. Az sonra Çelikkayalar Alışveriş Merkezlerinin şubelerine gidiyoruz ve günün indirimleriyle sizlerle buluşmaya devam ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, şimdi de Çelikkayalar Alışveriş Merkezlerinin Hoca Cihan Şubesi sizlerle buluşuyoruz. Bakalım günün indirimleri neler, neler var, alışveriş keyfi iftara çok kısa bir süre kala nasıl devam ediyor? Hep birlikte bugün Çelikkayalar Alışveriş Merkezlerinin Hoca Cihan Şubesi sizlerle buluşuyoruz. Evet Mahmut Bey, şöyle iftarımızı açtık. Gönül istiyor ki hemen ben zaten daha ezan okunmadan çayın suyunu koyuyorum.
Evet, e, çay e, iftardan sonra özellikle e, istenen bir şey yani. Özellikle Konya'mızda çok da gidiyor. Yine tekrar e, biz Konyalı hemşehrilerimizi düşündük Çelikkayalar olaraktan. Çaykur Karadeniz bin gram on yedi doksan beş T L yerine on beş lira doksan beş kuruş.
Evet.
Sadece Çelikkayalar'da.
Evet, on beş lira doksan beş kuruş müthiş bir fiyat diyoruz. Konya'da şu tabir var, çaysıdım. Duydunuz mu?
Evet.
Çok çaysıdım ben.
Yani bu özellikle Ramazan'da çok duyuyorum. Çok çaysızdım vallahi, hiç su falan değil yani, çaysızdım diye böyle gittiğimiz yerlerde duyuyoruz. Özellikle dediğim gibi iftar sofralarının ve sahur, sahurda da içiyorum ben çay. Ee, ve ama üstüne de su içmek gerekiyor o kadar da.
Ya bizim e, Konya'mızda çay neredeyse e, her öğün soframızda bulunduruluyor.
Olmazsa olmaz.
Olmazsa olmazı.
Evet. Hatta dün biz sahur sofrasında demlemeyi unutmuşuz. Hemen o sofrayı durdurduk, bir çayımızı demledik önce. Ee, sabahları da hep öyledir. Ramazan dışı ilk gözümüzü açtığımızda çayı koyarız. Ve bunun için de özellikle Ramazan sofralarında müthiş bir fiyat geldi Çelikkayalar Alışveriş Merkezlerinden. Tekrar alalım Mahmut Bey.
Çaykur Karadeniz çayı bin gram on yedi doksan beş lira yerine on beş lira doksan beş kuruş.
on beş lira doksan beş kuruş ve bu fiyatımız tüm Çelikkayalar Alışveriş Merkezlerinin şubelerine geçerlidir. Evet, yine bomba gibi indirimlerle devam ediyoruz. Çok uzun süre oldu. Yani ben çocukları büyüttüğüm için çok uzun süredir bez almadığım için bilmiyorum. Bez fiyatları her zaman pahalıdır yani. En çok bir anne babanın herhalde böyle bütçesini okşayan, böyle bütçesine birazcık şey dokunan şeylerden bir tanesi bebek bezleridir.
Evet, kesinlikle e, bebek bezi e, ortalama her ailede kullanılan bebek maması ve bebek bezi e, insanların bütçesine biraz dokunuyor ama e, Çelikkayalar olarak biz tekrar onu da düşündük.
Evet, kesinlikle.
Şu anda e, Molfix dev paket çeşitleri sadece Konya'da ve on dört mağazamızda geçerli yirmi altı lira doksan beş kuruş.
Evet, yirmi altı lira doksan beş kuruş gerçekten müthiş bir rakam. Çok uzun süre oldum, çocuk büyütmüyorum ama benim aldığım fiyatlar kırkların üstündeydi. Gerçekten müthiş bir fiyat diyoruz. Çelikkayalar Alışveriş Merkezlerinin bütün şubelerine geçerli fiyatımız nedir Mahmut Bey?
yirmi altı lira doksan beş kuruş.
yirmi altı lira doksan beş kuruştan satın alabilirsiniz. Evet, bomba gibi indirimler dedik. Bunun sözünü verdik. Nasıl geçiyor Ramazan ayınız?
Ramazan e, çok şükür tabii havalar da serin gidiyor. E, bir de e, rahmet ayı Konya'mızda daha bir güzel geçiyor. Derken Çelikkayalar'da zaten indirimler bomba gibi her yıl olduğu gibi devam ediyor.
Bomba gibi devam ediyor.
Yine tekrar sofraların vazgeçilmez lezzeti yoğurt. Ayrıca iki bin gram dört lira yetmiş beş kuruş.
Evet, müthiş bir rakamımız ve Konya'da E, güzel markalarımızdan bir tanesi. Özellikle ürünlerini ben de kullanıyorum. Ayca yoğurdumuz iki kilogram dört lira yetmiş beş kuruş. Özellikle Ramazan sofralarının olmazsa olmazı yoğurttur. Yani hani vücuttaki o böyle dengeyi sağlamak adına lütfen bol bol kalsiyum içeren ürünler e, tüketin diye uzmanlar da söylüyorlar. E, ve bunun için de Ayca yoğurtun fiyatını bir daha alalım mı?
iki bin gram dört lira yetmiş beş kuruş. Sadece Çelikkayalar'da.
Evet, dört lira yetmiş beş kuruş sadece Çelikkayalar'da ve Çelikkayalar Alışveriş Merkezlerinin tüm şubelerine geçerli bir fiyatımız. Evet sevgili izleyenlerimiz, Çelikkayalar Alışveriş Merkezi'nin Hoca Cihan Şubesi sizlerle buluşmaya devam ediyoruz. E ben her sene hemşerim buluyorum. Eşref abi nasılsın?
Evet. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim, sağ olasın.
Allah iyilik versin.
Şimdi bizim Denizli çok sıcakmış. Haberleri alıyorum ben annemden babamdan.
Evet.
Bu arada beni her akşam izliyorlar. Şimdi ezan Deniz'de daha geç e, okunuyor ya.
Evet, biraz daha geç yapacak.
Evet, onlar tam çorbalarını yudumlarken beni izliyorlar. Onlara buradan kucak dolusu selamlar göndereyim.
Selam.
Herkes gönderiyor. Ben de şöyle bir anneme babama selam göndereyim.
Evet. Biz de Kızıl Acıpayam sizin Acıpayam'dı.
Denizli'ye. Evet, Acıpayamlıyım ben de.
Bizim de Kızılcabölük, Tavas Kızılcabölük. Biz de selamlarımızı gönderiyoruz Konya'dan. Ee, hemşerimize selam olsun.
Bütün hemşerilerimize selam olsun. Evet.
Evet.
Şimdi Eşref abi, bizim oralarda böyle zeytin böyle bir kutsaldır yani.
Yani evet.
Zeytin, zeytinyağı yemeklerde olmazsa olmaz.
E- Evet, Ege bölgesinde zeytinyağlı. Geçenki programda da söylemiştiniz.
Konuşmuştuk.
Evet. Biz de Konya'ya gelince tereyağına alıştık. Ee, <laughs> Denizli maalesef Ege bölgesi e, zeytinyağlı yemeklerde biraz daha önde. Akdeniz bölgesi olsun, Ege bölgesi olsun. İşte burada da zeytinlerimiz var. İftarlık, sahurda. Ee, değişik e, Ege bölgesinden Edremit, Manisa, Manisa yöresinden daha çok geliyor.
Hı hı.
Aydın bölgesinden daha çok geliyor.
Evet.
Değişik değişik e, zeytinlerimiz var. Siyah olsun, yeşil olsun.
Kırma zeytinlerimiz, ondan sonra
Her evet. Şöyle kırmızı zeytinimiz var. Çizik zeytinlerimiz mevcut.
o kadar çok çeşit var ki Eşref abi, yani buraya geldiğin zaman böyle hangi zeytin tadından hoşlanıyorsanız bulabilirsiniz.
Ee, çeşitimiz çok. Evet. Bulab- her çeşidini bulabilirsiniz. Damak zevkine e, hitap eden bütün zeytinlerimiz burada mevcut. Çelikkayalar şubelerinde. Sizi bekleriz.
Evet. Şimdi ve Çelikkayalar Alışveriş Merkezi'nin en çok sevdiğim yerlerinden bir tanesi. Demiş olduğum gibi her programda söylüyorum, şarküteri bölümü. Yani şöyle bakıyoruz, peynir çeşitlerimiz, ondan sonra yoğurt çeşitlerimiz, zeytin çeşitlerimiz, zaten hepsi birbirinden farklı.
Evet.
Yani böyle ben şu peyniri arıyorum dediğinizde bulabileceğiniz tek adres Çelikkayalar Alışveriş Merkezleri. Eşref abi çok teşekkür ediyorum sana.
Rica ederim. Biz de teşekkür ederiz.
Hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Hayırlı Ramazanlar cümleten.
Evet sevgili izleyenlerimiz, böylelikle bizler bir programımızın daha sonuna gelmiş olduk. Bugün sizlerle birlikte Hoca Cihan Şubesi buluştuk. Yarın bakalım hangi köyümüzde ve hangi şubemizde sizlerle buluşuyor olacağız. Yarın görüşünceye kadar hoşça kalın.
Hoşça kalın.